İstanbul'da yeşerip palazlanıp daha sonra o bölgeye giden İstanbul merkezli suç örgütlerinin gerçekleştirdiği işte haraç alma, bazı işletmelerin bizim mekan diye, eğlence mekanı diye tanımladığımız lokanta, büyük lüks lokantaların sahipliğinin el değiştirilmesi. Çünkü bunlar çok ciddi nakit akışı getiren yerler, sıcak para getiren yerler ve ayrıca da kara para aklamanın da çok kolay olabileceği yerler. Mesela orada bir turistik tesis edinerek bunu yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu imkanları kullanmak için İstanbul'dan oraya transfer olan suç örgütleri, suç grupları var. Bunların yaratmış olduğu ortamla biz bugüne geldik maalesef.
Herkese merhaba. Oksijen T V'de bugün e, Tolga Şardan'la konuşacağız. E, Tolga Şardan yıllardır güvenlik konularında uzman. Bu alanda e, bürokrasiyi de e, çok iyi bilen, son derece tecrübeli, ödüllü bir gazeteci. T yirmi dört yazarı aynı zamanda. Bu hafta Oksijen Gazetesi'nde bir analizi, haber analizi yayınlandı Tolga Şardan'ın. Sahillerdeki mafyaya karşı polise bir yıl mühlet başlığıyla. Burada son dönemde Bodrum, Marmaris, Çeşme, Alaçatı gibi popüler kalabalık sahil beldelerinde gerçekleşen ve bir mafyanın gücünü ne kadar artırdığını sorgulatan bir takım gelişmeler oldu son birkaç ayda, birkaç yılda ama özellikle son birkaç haftada. Bununla ilgili konuşacağız. Tolga Şardan, hoş geldin. Burada yaşananlar, bu hatta yaşananlar mafya yapılaşması hakkında bize ne söylüyor, ne gösteriyor?
Tabii öncelikle şunu söylemek gerekir sevgili İlke. Bugün bu Balıkesir-Antalya hattı dediğimiz kıyı şeridinde yaşananlar sabahtan akşama ya da akşamdan sabaha olan şeyler değil. Bunun geçmişte uzun süreli bir sürecin olduğunu ben düşünüyorum ki zaten yaşananlar da bize bunu gösteriyor. Şöyle ki artık biraz nostalji olacak ama geçmiş yıllarda bundan otuz yıl ya da kırk yıl önce biz Bodrum'u Halikarnas balıkçısından bilirdik. Şimdi maalesef Bodrum orada yaşanan asayiş olaylarıyla ülke gündemine giriyor. Silahlı çatışmalar, baskınlar, işte mafya organizasyonları, uyuşturucu kaçakçılıkları, bu sadece Bodrum için değil. Marmaris, Fethiye, özellikle İzmir, Alaçatı, Çeşme bölgesinde bunlar yoğunlaşıyor. Tabii burada şunu söylemek lazım. Maalesef İstanbul'da yaşayanlar bana çok kızmasınlar ama İstanbul belki de Doğu Avrupa'nın en büyük şehri olmakla beraber son yıllarda maalesef yine bu suç örgütlerinin bir merkezi haline geldi ve çok ciddi şekilde de bir kara paranın dönmüş olduğu, bir kayıt dışı demiyorum, dikkat edin, kara paranın da dönmüş olduğu bir şehir haline geldi. Benim e, emniyet kaynaklarından edindiğim bilgiler İstanbul'da yıllık kara para miktarının on iki milyar dolar civarında olduğunu söylüyor. Tabii zaman içinde Bodrum'un, Marmaris'in, işte Alaçatı'nın, Çeşme'nin veya da daha ötesinde o benzer bölgelerin popülerleşmesi sayesinde suç örgütleri yavaş yavaş buraya sızdılar ve burada palazlandılar. En sonunda da çok ciddi bir yapı haline geldiler ve ülkenin de başına dert olmaya başladılar. Tabii burada son dönemde yaşananlar, bu son dönemden kastım belki son on yıl, belki son on beş yıl, orada yaşananlar artık buraların nezih bir tatil beldesi olmasından çıkıp suç örgütlerinin çok ciddi hareket alanı yarattıkları bir bölge haline geldi. Sıradan tatil için o bölgelere gidenler her an her şeyle karşılaşabilir hale geldi. Asayiş olayları çok yükseldi. İşte her gün Oksijen'de de ben bazı örnekler verdim ama dediğim gibi internetteki arama motorlarından şifreli isim, e, kelimeleri girdikten sonra orada neler olduğunu görmek çok daha kolay. Bir takım olaylar can güvenliğini, o bölgedeki kamu güvenliğini, kamu asayişini, sokaktaki insanın rahat yürümesini engelleyebilecek pek çok olayla karşılaşmaya başladık. Başladık diyorum çünkü sadece biz değil, bunu ülkedeki kamu idaresi, ülkeyi yönetmekle görevli olan kamu idaresi de farkında. İşte son dönemde seçimlerden sonra bir bürokrat olarak İçişleri Bakanlığı'na gelen İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da bunun farkında olsa gerek ki o bölgeye özel görevlendirmeler, özel atamalar yaptı. Mesela Muğla'da bazı kaymakamlar değiştirildi, Muğla Valisi değiştirildi, Muğla Emniyet Müdürü değiştirildi. Jandarma'da jandarma komutanı değiştirilmedi belki ama alt düzeyde bir takım düzenlemeler yapılacak. Burada tabii şöyle bir şey de var. Biz İstanbul'da, Ankara'da halkın yoğun olarak yaşadığı, büyük şehirlerde yoğun olarak yaşadığı kentlerde sokaktaki kamu güvenliğinin sorumlusunun en büyük paydaşı polis teşkilatı, emniyet. Daha çok şehrin kırsal kesiminde jandarma görevli. Çünkü jandarma da her ne kadar askeri üniformalı da olsa bir kolluk kuvveti. Dolayısıyla ikisi aynı çatı altında değerlendirmek lazım. Fakat bu bölgede, yani Muğla'nın denize kıyısı olan işte Bodrum, Marmaris, Fethiye, hatta Çeşme, bu taraflarda jandarmanın sorumluluk alanları daha geniş. Dolayısıyla e, sadece polisiye tedbirlerle değil, jandarma tedbirleriyle de bu işlerin önüne geçilmesi gerekiyor. Kaldı ki artı bir de sahil güvenlik var. Niye? Sahil güvenlik de orada. Ben size şöyle bir örnek vereyim. Muğla'nın Muğla'nın denizdeki sınır çizgisinin uzunluğu bizim Suriye sınırımızdan daha fazla. Niye? Çünkü çok biliyorsunuz girintili çıkıntılı koylar var. Bu koyların tedbirlerini almak önemli. Oralarda devreye atmak önemli. Sadece bunu karadan yapamazsınız. Havadan yapmanız gerekir, denizden yapmanız gerekir. Dolayısıyla böyle bir örnekten hareket edersek oradaki sıkıntının ne kadar çok olduğunu da anlayabiliriz.
Şimdi tabii oradaki en önemli süreçlerden birisi tabii göçmen kaçakçılığı, çok uyuşturucu kaçakçılığı ve bizim ulusal mafya grupları dediğimiz, daha çok yine İstanbullular bana kızmasınlar, İstanbul'da yeşerip palazlanıp daha sonra o bölgeye giden İstanbul merkezli suç örgütlerinin gerçekleştirdiği işte haraç alma, bazı işletmelerin bizim mekan diye, eğlence mekanı diye ta, e, tanımladığımız lokanta, büyük lüks lokantaların sahipliğinin el değiştirilmesi. Çünkü bunlar çok ciddi nakit akışı, günlük nakit akışı getiren yerler, sıcak para getiren yerler ve ayrıca da kara para aklamanın da çok kolay olabileceği yerler. Mesela orada bir turistik tesis edinerek bunu yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu imkanları kullanmak için İstanbul'dan oraya transfer olan suç örgütleri, suç grupları var. Bunların yaratmış olduğu ortamla biz bugüne geldik maalesef.
Haberin başlığında da Ali Yerlikaya'nın bir yıl mühlet verdiğinden bahsediyorsun.
Evet.
Ee, bu bir yıl yeterli bir süre midir ortaya çıkan böyle bir yapı için ve kişilerin değişmesi, yetkililerin değişmesi e, ne kadar etkilidir? Yani bu bir e, sistemle ilgili bir şey midir yoksa bazı kamu görevlilerinin yetersiz kaldığı anlardan mı bahsediyoruz?
Ee, burada tabii kamu görevlileri sonuç itibariyle bürokratik olarak atanıyorlar ve siyasi iradenin, yani hükümetin belirlediği sınırlar dahilinde faaliyetlerini yürütüyorlar, görev yapıyorlar. Şimdi tabii bunu sadece polis, jandarma olarak düşünmemek lazım. Mülki idaresi var, adli sistemi var ve adli kolluk var. Bunu bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. Yani bu zincirde bir aksama olduğu takdirde bunun yapılan çalışmaların hiçbir anlamı kalmıyor maalesef. Ve yine maalesef orada çalışan kamu görevlilerini tenzih ederek söylüyorum. Yine orada da çok ciddi bir kayıt dışı para olduğu için, bir kara para aklama süreçleri yaşandığı için e, yerel olarak oraların görünmeyen bütçelerinde, yani bu bütçeyi devlet bütçesi kastetmiyorum, bu kara para anlamında görünmeyen bütçelerinde de bir paylaşım söz konusu. Ben bu topraklarda <laughs> yaşayan bir vatandaş olarak safiyane duygularla <laughs> ve pozitif bakarak aslında bu işin olmadığını düşünmekle beraber ben yanılıyorum. Çünkü her geçen gün bunun örneklerini maalesef görüyoruz. Yani oradaki kamu personelinin de takım karıştığı usulsüz işler, işte yasa dışı işler, bunlara hangi makamda, hangi konumda olursa olsun, hangi rütbede olursa olsun maalesef bunların kokuları zaman içinde ortaya çıkıyor. Tabii sonuçta yine aynı noktaya geliyoruz. Bu bir siyasi irade. Eğer hükümet derse ki kardeşim biz bunlarla mücadele edeceğiz, tabii ki bunun yolu çok basittir. Şimdi genelde bu tür mücadeleleri alttan yukarıya doğru başlatırsanız sonuç almanız çok zorlaşır. Fakat yukarıdan aşağıya doğru başlatırsanız sonuç almak hem kolaydır hem de daha kısa zaman alır. Yani şöyle düşünelim, yüz kişilik bir mafya grubunu tek tek altlardan toparlamaya başlayacağınıza en tepesindeki adamı gözaltına alıp hukuki bir süreç, yasal bir süreçte enterne ettiğinizde zaten o mafya grubun kontrol altında bir şekilde almış olursunuz. Dolayısıyla burada anladığım kadarıyla Ali Yerlikaya biraz da siyasi iradeden aldığı bir destek var. Çünkü özellikle Muğla konusu, bakın Muğla konusu, İzmir konusu ve kısmi olarak Antalya'nın bazı bölgelerinde bu işlerle mücadele etmek gerçekten zordur. Çünkü maalesef Türkiye'de mevcut siyasi yapıda bunun ucu bir şekilde ya siyasete dayanıyor ya da siyasetle bağlantısı olan iş insanlarına kadar uzayabiliyor maalesef. Yani referansı siyaset olan ticari faaliyetlere kadar dayanıyor. Dolayısıyla bazen orada işte bürokratın ya da kamu görevlilerin yapmış, yapacakları işler güdük kalabiliyor, amacına ulaşamayabiliyor, sonuç alamayabiliyorsunuz. Bundan dolayı da siyasi iradenin burada bu tür faaliyetlerin önlenmesi amacıyla bir irade göstermesi önemli. Bu irade de tek başına İçişleri Bakanı'nın alacağı bir maalesef yönetim yok şu anda. Mutlaka İçişleri Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı ya da o hizada, yani o yapıda bir yerden bir talimat almıştır. Kendisi bu işlerin üzerine gidecektir. Dolayısıyla bir yıl çok uzun bir zaman değil ama çok kısa bir zaman da değil.
Burada haberde bir de bakanın bana hamsileri değil orkinosları getirin diye özetlediği bir, bir, e, bir hedef koyma var.
Evet.
E, evet. Tabii iş orkinosla da bitmiyor. Onun köpek balıklarına doğru e, gider, <laughs> gider bu iş çoğu zaman. Bu köpek balıklarına doğru gitmesi için ne gerekir? Yani yine bir merkezi idarenin iradesinden mi bahsetmek gerekir?
Tabii. Tabii hukuku çalıştırmak gerekiyor. Çünkü ben, ben uzun senin de söylediğin az önce yayına girerken olarak söylediklerin için çok teşekkür ederim. Ben otuz beş senedir ben gazetecilik yapmaya çalışıyorum Ankara'da ve sadece bu işlerle ilgiliyim. Doğrusunu söylemek gerekirse Türkiye'de bir yasa eksikliği yok. Yasaların uygulanmasıyla ilgili sorunlar olduğunu ben düşünüyorum. Ha bu nedir? İşte İlke'ye göre ayrı bir uygulama, Tolga'ya göre bir ayrı uygulama, Ayşe Hanım'a ya da Ali Bey'e farklı uygulamalar şeklinde gerçekleşmesi kanunların nizam ve intizamını bozuyor. Dolayısıyla burada zaman zaman da kamu görevlileri ikilemde kalıyor. Nasıl yapılacağı konusunda bir problem yaşıyorlar. Bakan Bey belki örneği o şekilde neyi düşünerek verdi çok bilmiyorum. Oksijen'in bu haberle ilgili paylaşımda, Instagram paylaşımında ben biraz yorumlara da baktım. Biraz aslında senin söylediğin gibi balinalardan da bahsediliyor ki doğrudur. Yani okurların o konuda haklı eleştirileri de vardır ama bunun bir yerden başlamak gerekiyorsa ha, balinaları belki güç olarak yakalamak daha zordur ama aradaki bu zinciri kopartacak, yani bu birleşik zinciri kopartacak yapıların ya yönelik müdahalelerle nispeten bunun önüne geçilebilir.
Tolga Şardan çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Tecrübeli muhabir, güvenlik konularında Türkiye'nin en önemli gazetecilerinden Tolga Şardan'la Ege sahillerindeki mafyalaşma üzerine konuştuk. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.